Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Çayeli'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Sahil Seyahat Otobüs Kaptanı var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
İyi, Allah'a şükür.
Miraç T V yayındasın, yayınları izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Eyvallah.
Evet.
Biz tanıyoruz ama isim soyisim memleket neresi?
Adnan Rakıcı İyidere.
Adnan Rakıcı.
Evet.
Yaş kaç?
Yaş elli sekiz.
elli sekiz. Allah sağlık versin. Ee, İyidere'ye burada selamlar gönderiyoruz. Kaç yıldır kaptanlık yapıyorsun şu anda Sahil Seyahat?
Ben seksen, seksen yedi beri otobüsçülük yapıyorum ama S S Y'da e, altı yedi senedir otobüsçülük yapıyorum.
Firması nasıl? yedi sene otobüsünü yapıyorsun.
Evet.
Abi yakışıklı konuşuyor.
Amcamın oğlu.
Evet. Amcanın oğlu bir el sallasın bakalım. Amcanın oğlu yakışıklı kaptan olsun da gene gene gel.
Ben ama çekmişim de Ya abi dur ben direkt anlatayım.
Tamam. Ha. <laughs> Evet. Evet. E, ev, kaç çocuk var?
İki tane.
İki tane, Allah bağışlasın. Kız erkek.
Erkek.
Maşallah. Hanım nereli?
Oflu.
Oflu. Oo. Oflu hanım.
Evet.
Sevdalı mı hanım? Nasıl tanıştın? Sevdalı mı?
Yok.
Görümcüsü.
Göreceğiz.
Allah daim etsin. Nasıl oflar seviyor değil mi enişteyi?
Evet, sever, sever, sever.
Evet, oflar enişteyi seviyor. Böyle otobüsü de gösterelim. Buradan seni izleyenlere sevdiklerine ne söylemek istiyorsun? Kaptan arkadaşlarına.
Saygılar, sevgiler. Ne yapayım? Büyükleri, küçükleri gözlerinden öperiz. Büyükleri ellerinden öperiz.
Nasıl kaptanlığı seviyorsun değil mi sen?
Evet, sevmesek yapar mıyız elli sekiz senedir?
Aynen, aynen.
Ben kırk sekiz senedir yapıyorum bu işi.
Nasıl bu yakışıklı amcanın oğluna onu iyi ya, değil mi?
Amcam, amcamın oğlu iyi. İyi, iyi. Emeklidir. Ben, evet.
Sağlam kaptan. Ama boy var ha, boy var, pos var. Boy var, boy pos var.
Evet, evet. Evet.
<laughs> Boy var, pos var. Buradan selam, selamlar sevgi.
Görüşürüz. Çayımız, çayımızı içeyim size.
Tamam, selamlar sevgiler gönder.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Evet, yani Rize Çayeli'nden e, selamlar sevgiler gönderiyoruz.
Saygılar.
Tüm kaptanlara hayırlı yolculuklar diliyoruz. Teşekkürler.